Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekşi mayalı ev ekmeğini yapalım. Ekmeğimizin yapılışına başlayalım. dört buçuk su bardağı un, bir paket ekşi maya. Mayamızı koyduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı zeytinyağımızı koyuyoruz. Zeytinyağımızı da ekledikten sonra ılık su ile hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. Toplamda iki su bardağı ılık su ile hamurumuzu güzelce yoğuralım. Hamurumuzu beş dakika güzel bir kıvam alana kadar güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuz ele yapışan bir kıvamda olacak. Hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerini kapatıp iki buçuk saat dinlenmesi için bekletiyoruz. Hamurumuz ekşi mayalı olduğu için mayalanması biraz geç olacaktır. İki buçuk saat dinlendirdiğimiz hamurumuzu şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. İlk olarak hamurumuzun havasını alalım. Hamurumuzun havasını aldıktan sonra un serptiğimiz tezgahımıza hamurumuzu alalım.
Tezgahımıza aldığımız hamurumuzu hiç bölmeden büyük bir beze haline getirelim. Büyük bir beze şekline getirdiğimiz hamurumuzu şimdi yağlı kağıt serili tepsimize koyalım ve bu şekilde yine yirmi dakika mayalanması için bekleyelim. Hamurumuzun üzerini nemli bir bezle kapatalım ki hamurumuzda kurumalar, çatlamalar oluşmasın. yirmi dakika dinlendirdiğimiz hamurumuzun üzerine su ile çırptığımız yoğurdu her yerine güzelce sürelim. Yoğurdu her yerine güzelce sürdükten sonra ben ekmeğimin üzerine şekiller veriyorum. Siz isterseniz şekiller vermeden direkt bu şekilde de fırına koyabilirsiniz. Hamurumu şekillendirdikten sonra önceden ısıttığım iki yüz derece fırınıma hamurumuzu koyalım. Ekmeğimiz ortalama yirmi yirmi beş dakika içerisinde fırınımızda güzelce pişiyor. Pişen ekmeğimizi fırınımızdan çıkartalım. Her yeri güzelce nar gibi kızardı. Ekşi mayalı ekmeğimizi isterseniz sıcak sıcak, isterseniz soğuduktan sonra dilimleyerek tüketebilirsiniz. Ekmeğimiz gayet güzel bir şekilde altı da üstü de nar gibi kızardı. Yumuşacık bir ekmek elde ettik. Ekmeğimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederiz.